Arkadaşlar gün Akinator'a kendimi soruyorum. <laughs> Cidden bilir mi? Oha arkadaşlar, bildi bu. Karakterin kız mı? Benim arabam yok. Var oğlum benim. Benim abim var tabii. Bildi mi? Hı? Bu bildi. Şimdi konuşan çay bardağı.
Sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne diyor? Yeniden.
Tamam, itiraf.
Tekrar aynı.
Şimdi sen aklından bir şey.
Tamam, tuttum kendi kanalım. Ya. Kafamdaki.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar, beni nasıl içiyorsun istiyor? Oğlum ben bunu bilmez ki bu ne. Oy parçası parçası. Hiçbir şey yok bende. Ya, nasıl da.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bu ne? Aa, aa. Salak ya. Arkadaşlar ben hiç olmadım ha. Akıllı çay var da birisi. Bak diyorum akıllı çardan.